Değerli arkadaşlar, herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Günün önemli gelişmeleriyle karşınızdayız. Şarkul Avsat'ta yer alan bir habere göre ki HakanFidan'ın da açıklamalarına bu haberde yer verilmiş ve vurgu yapılmış. Son dönemde ABD ve Türkiye arasında Demokratik Suriye güçlerinin kontrol ettiği HolKampı ve ElrojKampı ile alakalı Türkiye'nin ısrarının devam ettiği söyleniyor. HakanFidan'ın şu açıklamasına vurgu yapılıyor haberde. Suriye ve Irak'taki durum istikrarsız ve Kandil'in Türkiye içindeki varlığı neredeyse imkansız hale geldi. Ancak bu iki ülkenin toprakları hala işgal altında, onlara adım atmaları gerektiğini söylüyoruz ve topraklarının işgalinden de rahatsız olduklarını kaydediyoruz diye devam etti. Haberde şuna da vurgu yapılıyor. Özellikle geçtiğimiz hafta Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile ABD Başkanı Donald Trump arasında bir telefon görüşmesi gerçekleşmişti ve bu telefon görüşmesinde Suriye ile alakalı Demokratik Suriye güçlerinin kontrol ettiği HolKampı ve ElrojKampı ile alakalı görüşmelerin olduğu söyleniyor. HakanFidan bu konuya ilişkin de ABD'nin Suriye'deki askeri varlığı mutlak gereklilik değildir ifadelerini kullanmış ve haberde şu detaya vurgu yapılıyor. ABD'nin terör örgütü DAEŞ'e karşı mücadelede müttefik olarak Kürt birliklerine verdiği destek Ankara ile Washington arasındaki tartışmalı konulardan biri. Türkiye DAEŞ'e karşı mücadelede Suriye hükümetine destek vermeyi ve binlerce DAEŞ üyesi ve ailelerinin tutulduğu cezaevlerinin güvenliğini DSG yerine sağlamayı teklif etti deniliyor. Türkiye ayrıca Suriye'de örgütle mücadele etmek için Ürdün, Irak, Suriye ve Lübnan'ın da aralarında yer aldığı beşli bir mekanizma oluşturmak için çalışıyor denildi. Ve gelinen noktada HakanFidan Türk-Amerikan ilişkilerinin mükemmel olması gerektiğini belirterek Erdoğan ve Trump'ın eğer sorunlar varsa bunların çözülmesi gerektiği konusunda mütabakata vardıklarını söyledi. Trump yönetiminin ABD'de yıllardır görülmemiş klasik cumhuriyetçi yaklaşımından daha devrimci, radikal değişimi hedefleyen bir dış politika yaklaşımı benimsediğini kaydetti. Trump'ın politikalarının Türkiye üzerindeki olası etkilerinin Türkiye tarafından yakından takip edildiğini ve birçok alanda yankılarının neler olabileceğinin görüşüldüğü de belirtiyor. Ve gelinen noktada da Demokratik Suriye güçleri ve Şam hükümeti arasında işte olası bu yapılan bölgesel anlaşmalarla alakalı bu anlaşmaların devamı eğer gelirse gelinen noktada HolKampı'nın ve ElrojKampı ile alakalı da bir görüşmenin, bir müzakerenin olabileceği söyleniyor. Ve buranın kontrolüyle alakalı Demokratik Suriye güçlerinin ya Şam hükümetine ya da Şam hükümetiyle birlikte Türkiye'ye buranın kontrolünü sağlayabileceği söyleniyor. Yani oranın kontrolünden Demokratik Suriye güçleri çıkabilir deniyor. Ama ABD'nin de bu konuda henüz isteksiz olduğu da dile getiriliyor gelinen noktada. Suriye'nin yeni hükümeti mezhep çatışmaları ve azınlıklar başlığı adı altında Sat Fratzman Orta Doğu güvenlik analisti bir analiz yapmış. Ve bu analizde önümüzdeki dönemde uzun vadede özellikle Demokratik Suriye güçleri ve Şam hükümeti arasında bir kriz çıkabileceğini öngördüğünü söylüyor ve şu ifadeleri kullanıyor. Bu nedenle işte Dürzilere yönelik saldırılar bilindik bir örüntüye uyuyor diyor. Ülkede etnik veya dini bir azınlık tek tek seçilip suçlanıyor. Ülke çapında kanunsuzlar seferber oluyor ve kanunu kendi ellerine almaya çalışıyorlar. Aralık 2024'te iktidara gelen çok sayıda silahlı grubu birleştirmede sorun yaşayan Suriye hükümeti yanıt vermekte zorlanıyor. Yanıt her zaman günlerce gecikiyor. Bu zamana kadar hasar verilmiş oluyor ve öfke her tarafta yükseliyor. Suriye hükümeti şimdi büyük bir sınavla karşı karşıya. Batılı ülkelerden ve Esad rejimine karşı çıkan ülkelerden destek görüyor. İnsanların 14 yıl süren acımasız iç savaştan müzdarip olan Suriyelilere sempati duyması nedeniyle çok fazla iyi niyeti var. Ancak her çatışmada ve azınlıklara yönelik her saldırıda Şam'daki yeni hükümetin oluşturduğu iyi niyet ve sermaye kayboluyor. Bu vaziyet Şam ile önümüzdeki yıl güçlerini hükümete entegre etmeye çalışan Kürt liderliğindeki Demokratik Suriye güçleri arasında bir krize neden olabilir. Amerika Birleşik Devletleri DSG'yi desteklemeye devam ediyor ve yeni hükümetle başa çıkmada esnek olsalar da Doğu Suriye'de azınlıkların zulüm görmesini istemiyorlar dedi. Şam'ın karşı karşıya olduğu başka zorluklar da var. İsrail Dürzileri korumaya ant içmiş durumda. Bu halka yapılan saldırıların ardından İsrail ayın başında Şam'ın içinde ve çevresinde birkaç tur hava saldırısı düzenledi ve gelinen noktada Suriye'nin uyarıldığını da analizinde yer veriyor. Uyarılmasına da analizinde yer veriyor ve Suriye Milli Ordusu'yla alakalı bazı açıklamalar da yapıyor. 5 Mayıs'ta Şam'daki ABD Büyükelçiliği Suriye'ye son şiddetin faillerini sorumlu tutması çağrısında bulundu. Suriye uyarıldı. Şam Mart ve Mayıs aylarındaki çatışmalardan ders çıkarabilir ve gelecekte çatışmaları önlemek için bir kolluk kuvveti modeli uygulayabilir. Suriye'deki daha geniş sorun ise çok sayıda silahlanmış ve bağımsız milis olmasıdır. Bu grupların çoğu iç savaşa dahil oldu. Bazıları Türkiye destekli Suriye Ulusal Ordusu tarafından destek görüyor. Yani SMO'dan destek görüyor diyor. Diğerleri ise Ahmet Şara'nın geçici başkan olmadan önce liderlik ettiği Heyet Tahrir el-Şam grubuyla bağlantılı bu ve ülkede bu yapılara benzer daha niceleri var diyor ve Şam hükümetinin de bu konuda adımlarının yetersiz olduğunu dile getiriyor ve Irak'tan da bir açıklama geldi. Nuri Maliki dedi ki Ahmet Şara'yı kabul etmiyoruz. Bu önemli bir gelişmeydi. Çünkü biliyorsunuz ki Irak'ta bir sınır komşusu Suriye'ye. Eski Irak Başbakanı Nuri Maliki Bağdat zirvesine davet edilen Suriye Devlet Başkanı Ahmet Şara'nın Irak'ta arandığını ve kendisini kabul etmeyeceklerini söyledi. Bir televizyon programına verdiği mülakatta Irak'ta Ahmet Şara'nın arandığını ve Bağdat zirvesinde kendisini ağırlamak istemediklerini ifade etti. Irak Başbakanı Muhammed Şia Sudani ile Şara'nın Katar'da yaptığı görüşmeden kimsenin haberdar olmadığını söyleyen Irak Başbakanı Sudani'nin arananla görüşmesinin hiçbir mazereti yoktu dedi. Maliki Haşdi Şabi ve seçim yasası ile ilgili olarak Amerikalılar açıkça Haşdi Şabi'nin Irak güvenlik korumalarıyla birleştirilmesi çağrısında bulundu. Sürecin adil olması için Irak seçim yasasında bazı teknik değişikliklerin yapılmasından yanayız ifadelerini de kullanıyor ve Ahmet Şara'yı da kesinlikle kabul etmediklerini, çünkü Irak'ta aranan biri olduğunu ifade ediyor. Yani Ahmet Şara'nın herhangi bir ülkede aranması bence gayet normal. Yani daha düne kadar 10 milyon dolardan fazla başında ödül olan birinden bahsediyoruz. Yani illegal bir örgütün lideri olan, daha önce de IŞİD'de yer almış, IŞİD militanı olarak da görev yapmış, komutanı olarak da görev yapmış birinden bahsediyoruz. Ama gelinen noktada da tabii ki Şam hükümetinin Cumhurbaşkanı olarak da o makamda oturuyor. Orası da apayrı bir konu. Bunu da zaten bütün dünya biliyor. Sadece bunu Irak bilmiyor. Tabii bazı ülkelerin bu konuya tepki göstermesi de gayet normal. Evet, günün önemli gelişmeleri bu şekildeydi. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve son olarak bu yayını beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Yayını beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda veya yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.